Eşya bizim tabirimizle bit pazarı. Evet, küçük bir pazar. Evet. Bir pazarı. Evet.
Basta quadri.
Çok fazla kişi yok. Kitaplar 1,5 euro. Şöyle bir tablo var. Çekelim. Almanya bit pazarını. Evet, 5 euro, 10 euro.
Hallo. Ja.
Evet, yeni yeni stand açıyorlar. 1 euroymuş. Yapalım. Evet, burası danışmanlar. Buralarda evet, kimse bu danışmanlardan izin almadan, stand görevlilerinden izin almadan evet, stand açamıyor ve bayağı da pahalı bir paraya burada stand açıyorlar. Evet, daha hazırlıklar yeni yapılıyor. Büyük ihtimal birazdan buralar dolar. Şöyle bakalım. Türkler de vardı geçen hafta gördüm. Birkaç tane Türk buralarda stand açmıştı. Burada bir kalabalık var. Evet. Bir kalabalık var buralarda. Evet. Kitaplar var. Bak. En ilginci de zannedersem bu. Evet. Burada eski taş plaklar ya da taş olmayan plaklar buralarda satılıyor. Heavy metal, rock. Evet. Buralarda satışlar güzel. Şu abi Türk. Bir ondan konuşalım.
Selamünaleyküm abicim, hayırlı işler.
Merhaba abi.
Nasılsın abi, iyi misin? Geçen haftadan bu yana.
Ne zaman? Yolculuk ne zaman?
Ayın birinde Allah nasip ederse. Sen ne yapıyorsun?
İstirahat et. Burada hayat yok.
Nerede hayat yok? Almanya'da mı?
Almanya'da da yok. Hiçbir yerde de yok artık.
O zaman öbür aleme gider.
Artık burayı bokladılar, bokladılar.
Kim bokladı? Türkler mi?
Türkler değil ya. Ne Türkleri?
E?
Türklerden başka cinsler. Ne Türkler? Türkler burada bir inşaat yapmış, bir şey yapmış. Buraya Gastarbeiter'a geldi.
Yenilik getirmiş değil mi? Yenilik getirmiş.
Ha, yeni genel bu.
Yeni jenerasyon. Afganlılar, Bangladeşliler, Sudanlılar onlar mı?
Beş tane çocuk getirirler. 4000 lira çocuk parası alırlar.
Keyif.
Bu da işte.
Sen Türkiye'ye dönmeyeceksin değil mi?
Türkiye'de ne işim var? Türkiye'de ben Türkiye'de koptum. 63'ten beri koptum ben.
Hiç gitmiyor mu?
Bu yaştan sonra. Burada her şeyimiz burada. Evimiz burada. Barkımız burada. Rentemiz burada. Şeyimiz burada. Nereye Türkiye?
Yani biz de buraya gelelim diyoruz bakalım gelebilirsek.
Sen daha gençsin. Bir dene.
Denedik işte, geldik. Geldik, gideceğiz, bir daha geleceğiz Allah nasip ederse.
Bir dene. Ama burada artık bitti. Burası da bitti Avrupa.
Niye?
Ya burası bozuldu artık kardeşim.
Anladım.
Bozuldu burada.